Efendim tekrar günaydınlar Sağlık Gündemi'nden. Sağlık gündemini bu sabah da açıyoruz. İlk konumuz medikal estetik dünyasından. Doktor Ahmet Cemil Kavaz bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, genç kuşak meslektaşlarımızı programımıza ağırlamaktan son derece büyük keyif duyuyoruz.
Teşekkürler.
Evet, mezoterapi konuşacağız. Gençleşme yolculuğunda önemli uygulama parametrelerinden, önemli uygulama kalemlerinden birisi mezoterapi. Cilt gençleştirme tedavilerinde kullanılan mezoterapi tekniklerini, uygulamalarını ve teknolojilerini sağlık gündeminde sürekli üst sıralarda tutuyoruz. Son zamanlarda gündemde olan bir kavram var. Kombinasyon mezoterapileri. Yani aynı e, flakonun içinde, aynı şişenin içerisinde sanki beş tane ayrı, yedi tane ayrı ilacın bir arada bulunduğu ama beş tane, yedi tane işi bir arada yapan mezoterapiler de var. Bu mezoterapi uygulamaları hakkında bilgi verir misiniz bize? E, bu uygulamaları ne amaçla, ne için, neden uyguluyoruz?
Evet, kombinasyon mezoterapileri var dediğiniz gibi. Bunların içinde birçok e, madde bulunuyor. Örnek verecek olsam hyaluronik asitler bulunuyor. Hyaluronik asitin yüksek molekül ağırlıklı veya düşük molekül ağırlığı kombine bir şekilde bulunabiliyor. Elementler, vitaminler, oligopeptitler, amino asitler birçok e, maddeyi tek bir mezoterapide toplayabiliyoruz. Örneğin glutatyondan bahsedecek olursam, glutatyon ciltteki renk ton eşitsizliklerini gideren ve leke tedavisinde kullanılan çok önemli bir antioksidan. Bazı mezoterapilerde, işte o kombine dediğimiz mezoterapilerde glutatyon da eklediğimiz zaman lekede de, lekeli problemlerinde de etki alabiliyoruz. Bu da bizim için önemli. Hyaluronik asitten biraz bahsedeyim. Yüksek molekül ağırlıklı hyaluronik asit cilde volüm ve kazandırırken düşük moleküllü daha çok kaybettiği nemi yerine koymasını sağlıyor.
Yani birden fazla içerik, birden fazla etki demek.
Evet.
Birden fazla güzel sonuç demek.
Evet.
Bu sonuçlar da birbirinde potansiyelize ediyor galiba.
Tabii evet. Sinerjik bir etkiyle birbirinin e, ciltte oluşturduğu etkiyi artırabiliyor.
Burada kombinasyon içeren mezoterapi e, uygulamalarında yeni gelişim, yeni e, Ar-Ge sonucu ortaya çıkmış uygulamalar var mı peki?
Kombine mezoterapilerden biri, örnek verecek olsam PrimeStar uygulaması. İçerisinde hyaluronik asit, vitaminler, mineraller, amino asitler, glutatyon, somon D N A gibi bir kompleks içeriyor. Hem de somon D N A'sının bir özelliği var. Ondan da bahsedeyim. Çünkü genellikle bu alanda kullanılan kombine mezoterapilerde somon D N A P D R N formunda bulunurken P N formunda bulunuyor. Bu bize ne sağlıyor? Çok düşük bir alerji beklentimizi oluşturuyor.
Alerjisinin düşük olması son derece istenilen bir, e, bir şey tabii.
Tabii ki. Tabii ki.
Peki bu uygulamalar e, ne sağlıyor hastaya? Yani e, Böyle bir tedavi uygulanmış hasta e, geleneksel geçmiş dönemde uygulanan gençlik serumlarına nazaran fark olarak ne ile karşılaşacak?
Rejuvenasyon, rejenerasyon ve reshape, yani e, canlandırma, yenileme ve şekillendirme sağlıyor. Aynı zamanda mesofiller, mesolift ve mesoglow etkisinden de bahsedebilirim. Bu da şu demek, dolgunluk, hacim gerektiren yerde hacim, lifting gerektiren bölgelerde lifting ve parlaklık, ciltte bir parlama. Örnek veriyorum, leke olabilir, renk ton eşitisi de olabilir. Bu etki almak istediğimiz yerde de bu etki almamızı sağlıyor.
Şimdi bu uygulamaların öncesinde veya sonrasında dokuda destek sağlayabilmek amacıyla başka başka silahlar da eklenebilir mi?
Tabii ki kombine bir şekilde başka mezoterapi ya da dolgu uygulamaları aynı anda da veya öncesinde veya sonrasında yapılabiliyor.
Enerji bazlı cihazların bu tür tedavilerde kullanımında yeri var mıdır?
Kullanabilirsiniz. İsterseniz öncesinde veya sonrasında kullanılabiliyor.
Bu tür gençlik serumlarının e, bir özelliği de e, yüzü şekillendirmek.
Evet.
Sarkmanın giderilebilmesi e, amacıyla uygulanan e, işte kimi teknolojilerde üç nokta, kimi teknoloji beş nokta, yedi nokta, artık çok fazla nokta çıktı ortaya.
dokuz, on.
Böyle uygulama e, hedefi de var mı bu tür böyle bir gençlik serumunun?
Tabii ki e, bu uygulamada e, tabii ki yüz şekillendirme etkisinden faydalanıyoruz. Lifting etkisi dediğimiz mezolifting. Burada aslında bizim yüzümüzde retainer ligamanlarımız var. Yüzün asıcı bağları. Eğer biz bu noktalara bu uygulamayı az önce dediniz ya üç nokta dokuz nokta kimisi daha farklı nokta nokta isimler veriyor. İşte burada ihtiyaç olan retainer ligamanlara uyguladığımız zaman o yüzün asıcı bağları yaşla, zamanla birlikte gevşemiş olan asıcı bağları da tedavi olmuş oluyor. Daha sıkılaşıyor ve yüzde bir V formu dediğimiz V şeklinde bir görüntü oluşabiliyor.
Şimdi bu gençlik serumu e, dokuda bir iyileşme sağlıyor. Aynı zamanda zenginleşme de sağlıyor.
Tabii ki.
Aklıma şöyle bir e, kavram geldi. E, sadece gençleşme tedavisi e, olmayan, örneğin genç yaşta akne sorunu yaşayan, akneden kaynaklı bir e, izlerle e, mücadele eden genç bir kardeşimizi düşünelim. Hı. Elbette dokuların e, hasar görmesi, akne ile yaşanan o fırtına sonrasında e, yeniden toparlanma sürecinde dokuyu destek vermek gerekir. Enerji bazlı cihazlar kullanıyoruz, peelingler kullanırız, birçok ilaçlar kullanırız. Ancak bunların arasında böyle bir e, gençlik serumu, dokularda eksiklikleri de tamamlamak suretiyle bir tamirat sağlayabilir mi?
Tabii ki sağlayabilir. Zaten az önce bahsettim, rejuvenasyon, rejenerasyon gibi etkileri olduğu için dediğiniz gibi akne skarlarında da güvenle kullanabiliriz, leke tedavilerinde kullanabiliriz, kırışıklıkta da kullanabiliriz. Bu arada şunu da hatırlatayım.
Boyun, dekolte, yüz, alt göz kapağı, üst göz kapağı, derisi buralarda kullanabiliyoruz.
Lekeyi gidermek amacıyla kullanılan çok yöntem var.
Hı hı.
Bahsettiğiniz e, içeriklerden bir tanesindeki etken maddeler glutatyondu.
Evet.
Glutatyon leke tedavisinde e, sırtımızı dayadığımız önemli maddelerden bir tanesidir.
Evet.
Leke tedavisinin de e, uygulama prosedürüne böyle bir serum girer mi?
Tabii ki katabiliriz. Çok da yerinde olur. Glutatyon sizin de söylediğiniz gibi çok güçlü bir antioksidan olması özelliğiyle leke tedavisinde de kullanabiliyoruz. Cilt renk tonu eşitsizliğinde de kullanabiliyoruz. Yüzümüzü veya hiç bu problemlerimiz olmayabilir. Yüzümüzü daha parlak göstermek için bile kullanabiliriz.
Kadın ve erkeklerde bu kullanım yönünden bir farklılık var mı?
Farkı yok, hayır. Hayır.
Yaz ve son olarak yaz ve kış aylarında bir kullanım farklılığı.
Hiç, hiç farkı yok. İstediğimiz dönemde kullanabiliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdiniz bize.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, hem bir zengin içerik hem de birçok tıbbi sorunu giderebilmede yeni bir alternatif tedavi yöntemi hakkında bize bilgiler e, taşıdınız.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.